Gelin, kalk. Kalk gelin. Kalk. Uyan. Tanrım, ne olacak şimdi? Gelin derin uyuyor. Uyanamıyor. Gelin, kalk kızım. Saat 6 oluyor. Başımız dertte şimdi. Onu nasıl uyandıracağım? Ah, sınava girmeyi geçtim. Ayağa bile kalkamaz bu şimdi. Gelin, uyan. Uyan gelin, uyan. Sınava gireceksin gelin. Kalk. Kalk hadi. Bekle. Kalk. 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 Kalk gelin. Ey yüce Tanrım. Hayır. Hayır gelin. Geç oluyor. Otur gelin. Hı? Uyan. Uyan gelin ha? Kalk. Kalk gelin. Ey yüce Tanrım, ne yapacağız? Gelin. Gelin. Hey gelin. Kalk. Kalk gelin hadi kalk.
Aç ağzını hadi. Ay, şükürler olsun. Ne yaptım ben böyle şimdi? Tanrım. Ne yapacağım? Ben bunu tek başıma asla yapamam. Gelin, gelin. Uyan gelin. Santos, kendini nasıl affedeceksin sen? Gelin kalkmak zorunda tabii. Uyan gelin hadi. Uyan.
Yengem nasıl uyuyor böyle? Saat 6:30 oldu. 5 dakikaya çıkması gerek. Kalkmazsa sınavı kaçıracak. Nasıl? Şöyle yapalım. Suraç abiyi çağıralım. O kaldırır onu.
Gelin, uyan gelin. Annenin hatırı için kalk. Uyan. Sandiya gelin.
Ne oldu? Neden gözlerini açmıyor? Anne, saat 6:30. 5 dakikaya yola çıkması gerekiyor. Ona ne oldu? Sandiya. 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 Sandiya kalk. Sandiya, Sandiya yarım saat sonra sınavın başlıyor, hadi. Anne. Sandiya uyanmazsa bir yıl kaybedecek. Sandiya ne yapıyorsun? Kalk, hadi.
Yenge uyan.
Kalk gelin.
Çavi öyle bir yatıyor ki sanki kendinden geçmiş gibi.
Oğlum, beni dinle. Git bir kova su getir, bir de bez getir oğlum. Hadi oğlum.
Yenge uyan yenge.
Çavi, sen ne yapıyorsun? Beni dinle, sen çık. Zamanı geldi.
Ama yengemi bırakıp... Onun da sınavı var. Onu böyle bırakıp...
Evet Çavi ama Sandiya'yı okula ben bırakırım, tamam mı? Sen yola çık. Saat 7 olmadan yengeni okula bırakırım ben. Hadi. Sınavında başarılar dilerim. Dikkatli ol ha. Başka bir şey düşünme. Dinle, bu sefer iyi notlar alman gerekiyor. Hadi. Ayrıca sen yengeni merak etme. Ben onu getireceğim.
Gelin. Kalk. Kalk gelin hadi.
Anne, sen de Sandiya'nın sınava girmemesini, polis olmamasını istemiyor muydun? İşte öyle oluyor. Şimdi neden onu uyandırmaya çalışıyorsun ki? Bırak uyusun.
Sen sus gelin. Bana soru sorma. Hadi. Hemen Sandiya gelinin ayaklarını mendille ovala. Hadi. Ver oğlum. Sen de ellerini ovala hadi. Ver şunu.
Sandiya. Sandiya. Sandiya bak. Bak sınavına geç kalacaksın Sandiya. Sandiya. Uyan Sandiya. Sandiya hadi. Eğer kalkmazsan bütün bir yılı kaybedeceksin. Sandiya uyan. Sandiya Tanrı aşkına uyan. Ne yapıyorsun? Neden kalkmıyorsun? Uyan. Anne. 15 dakika var. Anne. 15 dakika kalmış.
Kalkmasın da.
Uyan. Kalk hadi. Uyan. Ben seni bırakacağım Sandiya hadi.
Gelin.
Anne! Sandiya yine derin bir uykuya daldı. Bugün buna ne oldu ki?
Git. Hadi buz getir bana.
Buz mu? Ama bizim evde buzdolabı yok ki.
Tamam git. Ablamın evinden getir. Sen dur. Şimdi bu yeni gelinler gibi yavaş yavaş gider. O arada sınava da geç kalırsınız. Hadi oğlum sen hemen al gel.
Gidiyorum.
Kalk gelin. Ver oğlum.
Al anne.
Yüce Tanrım, Sandiya 15 dakika daha uyusun yeter. O zaman sınava girmek için evden çıkamaz ve polis memuru olamaz. Tanrım ne olur duamı kabul et.
Sandiya. Sandiya uyan. Gözlerini aç Sandiya. Sandiya sadece, sadece. Baksana 10 dakika kaldı. 10 dakika sonra sınavın başlayacak Sandiya. Sandiya saat 7 oluyor. Kalksana. Sandiya. Sandiya kalk. Evet, evet biliyorum. Çok, çok yorgunsun.
Merak etme oğlum. Merak etme. Kalkacak. Hı? Kalk, kalk, kalk gelin.
Uyan.
Uyan.
Uyan Sandiya hadi.
Kalk gelin.
Hadi.
Hadi.
Aferin evet. Uyan. Sandiya. Anne. Anne uyandı ama gözünü açamıyor.
Beni dinle oğlum. Sen hemen kalem, silgi ve diğer malzemeleri gelinin çantasına koy. Ben de onu hazırlayayım. Gelin. Kalk, kalk gelin. Hı?
Ama anne, Sandiya banyo da yapmadı ve ailemizin geleneklerine göre gelinler evden dışarı çık...
İç, iç hadi. Şu an sınav daha önemli. Aile geleneklerimiz değil. Bugün gelinim için aile geleneğimizi bozuyorum ben.
Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.